Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından halkımızın hizmetine sunulan HEMBA tanıtımını gerçekleştireceğiz. Halk Eğitim Merkezleri Bilişim Ağı HEMBA'yı tanıtırken HEMBA'ya nasıl başvuru yapılır, kurslar nasıl izlenir, kurslardan belge nasıl alınır ve belgeleri nerede görebiliriz? Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim sizlere. Şimdi uzaktan eğitim kursları için iki yol var. Hemen ilkini e-yaygın sistemi üzerinden tanıtımını gerçekleştireceğim. Google'a e-yaygın yazdığınızda <clears throat> Google'da gelen ilk bölümde e-yaygın meb nokta gov nokta tr'yi tıklayıp buradan e-devlet girişi yaparız. Eğer Milli Eğitim personeliyseniz MEBBİS girişi de yapabilirsiniz. Ama bugün biz e-devlet girişi yapacağız. Hemen e-devlet girişimizi yapalım. Arkadaşlar E-Yaygın'a giriş yaptığınızda sol tarafta iki tane bölüm gelir. Kişisel bilgiler ve başvurular. Biz buradan başvurulara tıklayacağız. Kurs kayıt işlemleri. Kurs kayıt işlemleri dediğiniz zaman hem yüz yüze eğitim için kursa ön başvuru yap bölümünü tıklayabilirsiniz. Yüz yüze eğitime başvurursunuz. Uzaktan eğitim için ise uzaktan eğitim kurs başvuru bölümünü tıklarsınız. Burayı tıkladığınızda size uzaktan eğitim kurslarımızla ilgili bilgiler gelir. Burada hangi kursa başvurmak istiyorsanız ona başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Piyano eğitimi başlangıç düzeyi iki kursuna başvuru yapmak istiyoruz biz. Kayıt ol dediğimizde kurs kayıt işlemi onaylıyorum. Kaydet diyorum ve bu kursa ben kaydımı gerçekleştirmiş oluyorum. Peki bu kursu nasıl izleyeceğim? Nereden izleyeceğim? Hemen yine aynı bölümde kurs yeri adresimiz var. Hemba nokta gov nokta tr'yi buradan tıkladığımızda bizi HEMBA'ya yönlendirecek. Tekrar HEMBA'ya e-devlet girişi yaptığımızda bizim başvuru yaptığımız kurslar bizim ana ekranımıza düşecek arkadaşlar. Biz hangi kurslara başvuru yapmışız, hangilerini alabiliriz? Daha önce de piyano eğitimi başlangıç düzeyi bire başvurmuşuz. Hemen bu kursa tıkladığımızda burada kursun modüllerine dair temel bilgiler yer almakta ve sağ tarafta da eğitimle ilgili bilgiler yer almaktadır. Hemen baktığımızda başlangıç sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi üç, bitiş otuz bir sıfır beş. Bununla ilgili kursumuzun tarihi bugün bittiği itibariyle eğitim kapalı uyarısı bize vermektedir. Eğer eğitim açık olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Hemen bir tık geriye gelelim. Piyano ikide sistem açık mı?
Hemen burada da eğitimin kapalı olduğunu görebiliyoruz. Tüm detayları var arkadaşlar. Burada da kurs süresinin saatleri var. Eğitime katıl dediğimiz arkadaşlar bize direkt sayfamız açılıyor. Buradan tüm videoları izlememiz lazım. Bazı videoların girişinde otomatik olarak P D F'ler bizim karşımıza çıkıyor kurs tanıtımı ile ilgili. Bu P D F'leri de teorik bilgileri de tamamını sayfa sayfa okuyup geçmemiz lazım. Okuduktan sonra çünkü şuradaki işaret yeşile döndüğünde direkt videolarımızı izlemeye başlayacağız. Videolarımızı izledikten sonra en sonunda bir sınav bölümü var arkadaşlar. Sınav bölümünü de yaptıktan sonra biz kursumuzu tamamlamış olacağız. Peki kursu tamamladıktan sonra biz belgelerimizi nasıl alacağız? Belgelerimiz nereye düşecek diye soran arkadaşlarımız oluyor. Bunun için de E-Devlet girişi yapmamız lazım. <clears throat> Değerli arkadaşlar, E-Devlet'e girdiğimiz zaman E-Devlet'e girdiğimiz zaman açılan ilk sayfada adres bölümüne, durum bölümüne yaygın eğitim sertifika, yaygın eğitim sertifika belgesi sorgulama yazdığımızda tıkladığımızda burada tüm açılan kurslarımız, aldığımız kurslar buraya düşer arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben on yedi Mayıs tarihli bilgisayarda hızlı klavye kullanımı uzaktan eğitim kursunu almışım ve buraya kursum düşmüş. Bu belgeyi almak istediğimizde barkodlu belge oluştur deriz ve kursumuzu, belgesini buradan almış oluruz arkadaşlar. Tekrar baktığımız zaman yaygın eğitim sertifika belgesi sorgulama yazdığımızda bizim belgelerimizi buradan görebiliriz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, birincisi e-yaygın yoluyla girişti. <clears throat> Bu, şunu da hatırlatmak istiyorum size. Bir de bu kurslara başvuru yaptığınızda sizden evrak istiyor arkadaşlar. Sizden evrak istediği için evrak diyor ki en yakın halk eğitim merkezine götürün diyor. En yakın halk eğitim merkezine geldiğinizde bize kurs için gerekli evrakınızı getiriyorsunuz. Biz HEMBA kursiyer onayı yapıyoruz. Kursiyer onayında T C'niz, doğum tarihiniz ve doğru olan belgenizi biz evet bu belge doğru yeterli dediğimizde onayla diyoruz ve siz o kursu izlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir diğer yolda arkadaşlar hemen Hemba nokta gov nokta tr'ye Buradan Hemba'ya giriş yapacağız. Hemba'ya girdiğimizde burada tekrar sayfamızı inceleyebilirsiniz. E, tüm kurslarımız burada mevcut. Ayrıyetten tümünü göster dediğimizde tüm kurslarımızı buradan görebilirsiniz. Tekrar HEMBA hakkında bakanlığımızın hazırladığı videoyu izlemek istiyorsanız nasıl kullanırım sekmesini tıkladığınızda burada Hemba'nın size nasıl işlem yapacağınıza dair videolu anlatım mevcuttur.
Halk Eğitim Merkezleri bilişim ağına.
Yine burada kurs seçimi yaptığınızda arkadaşlar ana sayfaya geliyoruz. İşte bir kursu seçiyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, ileri Excel geliştirme ve uyum eğitimi kursunu seçtiniz diyelim. Buradan da giriş yapabilirsiniz. Buradan katıl butonunu tıkladığınızda yine e-devlet şifrenizle katıl diyeceksiniz. O kursa kayıt edeceksiniz kendinizi. Tekrar buradan da Hemba'dan kurs izlemek için başvuruda bulunup videolarımızı izleyip belgenizi alabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, HEMBA hakkında genel olarak çok güzel pozitif yönde dönüşler alıyoruz. Bu konuda bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Sizleri bu video ile yardımcı olmaktan dolayı Tokat Halk Eğitim Merkezi olarak da mutluyuz. Teşekkür ederiz. Bütün kurslarda, bütün kurslarımızda, tüm halkımızla görüşmek üzere. Kolay gelsin diyorum.